Evet arkadaşlar, şu anda kolu yapıyorum. Bak kolu nasıl yapıyorum? Bundan önce ben size yine gösterdim ama siz illa tekrar göster diyorsunuz hocam. Bakın önce böyle açıkta telayı yapıştırıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Yapışkan telayı yapıştırıyorum kola. Bakın. Yapıştırıyorum. Bu arka kolumuz arkadaşlar. Aldık arka kolumuzu. Bu da ön kolumuz. Ön kolumuza da aynı şekilde yapışkan telayı yapıştırıyorum arkadaşlar bakın. Ondan sonra ön kolumuzun arkadaşlar bak bu dirseğin olduğu yeri böyle uzatıyorum. Bakın böyle uzatıyorum dirseğin olduğu yeri. Şimdi arkadaşlar bunu çatacağım ben. Arka kolla çatacağım. Çattıktan sonra kıracağım. Kırdıktan sonra ben size tekrar göstereceğim, izahını yapacağım arkadaşlar. Böyle çatacağım ben şimdi bunu. Çattıktan sonra kolu kırıyorum. Böyle kıracağım arkadaşlar. Kırdıktan sonra ben sizlere tekrar nasıl yapıldığını tekrar göstereceğim arkadaşlar. Kolun çizimini yapacağım ben. Komple kıracağım. Ben size tekrar izah edeceğim, göstereceğim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.